Şimdi motorun hiçbir yerini sökmeden kablo geçirmek için şurada gördüğünüz gibi bir tane ziplock geçti buradan. Şimdi bunun ucuna kabloları bağlayıp buradan buraya çekeceğiz. Burası da aşağı yukarı, şimdi nasıl göstersem, şu kablolar yeni çekildi. Şöyle uçları daha dışarıda. Eski kornadan gelen kablolar burada. Yeni kornanın switch'ten gelenler bu sarılar. Yeni kornaya gidecek olan burada. Switch çok güzel oldu. Burada pıt pıt bağlayınca led lambası var mavi ve motor da mavi.